12. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 12. sınıf Arapça 1. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci soru, uygun olan kelimelerle boşlukları doldurunuz. Şimdi burada birer tane boşluk var, üçer tane kelimeler var. Buraya hangileri geliyor onları işaretliyoruz. Birincisi, innet dine indallahil İslam. Bunu ayet-i kerimeden biliyoruz arkadaşlar. Bu zor değil ama biz yine de el-İslam kelimesini buraya yazılacağını işaretleyelim. Zaten es-selam barış demek, İslam, İslam demek ama lam-ı tarif lazım. Onun için innet dine indallahil İslam. İslam kelimesini buraya yazıyoruz. Buraya geçiyoruz. Es-sem'i, es-semai, el-istima'i. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 3 tane kelime var. Hepsi de aynı manaya geliyor yaklaşık olarak ama bunlardan bir tanesi kullanılıyor. Tarikus semai, işitme yolu. Bu 12. sınıf Arapça ders kitabında geçmişti arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada kaçıncı sayfaymış? Bakalım. 29. sayfa arkadaşlar. 12. sınıf Arapça ders kitabının 29. sayfasında Vesale ileyna haberuha an tariqis sema diye geçiyor. Vasaleyna ileyna bize vasıl oldu, ulaştı. Haberuha onun haberi an tariqis sema işitme yoluyla diye burada geçiyor arkadaşlar. Bunu da buradan hatırlamış olduk. Şimdi dersimize dönelim. Evet. İlmül kelami el kelimeti el kelimat. Bu da arkadaşlar 12. sınıf Arapça ders kitabının birinci ünitesinde geçmekte. İlmül kelamı. Bunlara çok yabancı değiliz. İlmi kelamı normal zamanda da bu Arapça ile ilgilenmişsek de bunu çok duyuyoruz. Evet, sonuncusu hatemun nebiyyin, nebiyyun, ennebiyin. Arkadaşlar şimdi bunun kolay mı? Kolayı var. Hatemu kelimesi muzaf. Bundan sonra kelime muzafun ileyhi olacak. Ennebiyyun muzafun ileyhi olamaz. Bu raf halinde gelmiş. Bu olsa olsa ya müpteda olur ya haber olur ya da fail olur. Onun için bunu eliyoruz. İki tane kaldı. İkisi de muzaf, raf, bu hatemu diye cer olacak. Yani haleti cerrinde muzafın leyh olduğu için haleti cerri olacak. Yani esrelenecek. Ama ikisine bakıyoruz. Ennebiyyin, ennebiyin. İkisi de cer. O zaman kelimelerden biri doğru. Onu da eleyeceğiz. Ennebiyyin, ennebiyin. Arkadaşlar ennebiyyin denir. Ennebiyin denmez. O zaman bunu işaretliyoruz. Hatemün nebiyyin, peygamberlerin sonuncusu.
Arkadaşlar YouTube kanalımda 704. videoyu şu an yapıyoruz. Bunu yüklediğimiz zaman ders olarak işliyoruz. YouTube kanalımızda 704 tane video olacak. İmam Hatip 12. sınıf Arapça ders kitabını tamamen 1. üniteden 6. ünite dahil tercüme ettim arkadaşlar. Bilginiz olsun. 3. 4. üniteden sonra bu şekilde Türkçe tercümeli olarak ondan da bilginiz olsun. 1. dönemde yetiştirememiştim. Sadece Türkçelerini yazmadan böyle anlatarak geçmiştim. Yani 6. ünitenin pek tercümesi yok YouTube kanalında, bilginiz olsun. Bunu da hatırlatmış olalım. Yine çıkmış sorular var. Onlara ulaşabilirsiniz. Bununla beraber 5. sınıftan 12. sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi var. Diğer arkadaşlarınıza, diğer sınıftaki veya akrabalarınıza veya kardeşlerinize öneride bulunabilirsiniz. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümleleri uygun fiillerle tamamlayınız. Şimdi arkadaşlar burada 4 tane cümle var. Yine 4 tane grup var. Onlarda birer tane fiil var. Şuradakilerden biri, buradakilerden biri, buradakilerden ve buradakilerden bireri buralara yazılacak. Şöyle önce orayı okuyalım arkadaşlar. El muallimu el kitâbe tâvile. Hoca kitabı masa üzerine ne yapmış olabilir arkadaşlar? Koymuştur. O zaman veda'a diyoruz. Veda'a, o zaman ne yaptık? Burayı eledik. Burası gitti. 3 tane kaldı. Veda'al muallimu el kitâbe ale tâvileti. Hoca, öğretmen kitabı masaya, masa üzerine bıraktı. El mulakimu adalatihi. El mulakim boksör demek. Adalat kaslarını. Kaslarını boksör ne yapar arkadaşlar? Şuraya bakalım. Kavva. Güçlendirdi, güçlendiriyor. Kavva el mulakimu adalatihi. Kavva fiil. El mulakimu onun faili, adalatihi de mef'ulü. Onun için el mulakimu diyoruz. Fail olduğu için raf oluyor. İki tane kaldı. Bu ikisini eledik. Ahmet zemilehu anil vahdaniye. Ahmet arkadaşına vahdaniyetten, yani Allah'ın birliğinden ne yapıyordur arkadaşlar? Onun hakkında konuşuyordur veya bahsediyordur. Yerkeb, yarsum, yakta, yuhaddis. Evet, buradan yuhaddis buraya uygun. Yuhaddithu Ahmet zemilehu anil vahdaniye. Ahmet arkadaşına vahdaniyetten bahsediyor. Haddese yuhaddithu fiili an harfi ceriyle geldiği zaman arkadaşlar bahsetmek manasına gelir. Ürid en etehaddeth an Türkiye. Türkiye hakkında size bahsetmek istiyorum. Türkiye'den bahsetmek istiyorum. Ürid en etehaddeth anil Ürdün. Ürdün'den size bahsetmek istiyorum. Ürid en etehaddeth anil emakin siyahiyeti fil Ürdün. Ürdün'deki turistik yerlerden size bahsetmek istiyorum diye cümle içerisinde bu şekilde kullanabiliriz. Son bir tane kaldı arkadaşlar. O da buradan olacak.
Halime emamel mir'at. Bu arkadaşlar şeyde var. Kitapta geçiyor. Onun aynısı orada resmiyle beraber var. Halime ayna önünde ne yapıyordur arkadaşlar? Yani arkadaşlar ne yaptığını bilmiyorsak şöyle düşünebiliriz. Şimdi Halime müennes, yenamı müzekker bir fiil, yekulü müzekker, yemşi müzekker. Önce o zaman ne yapıyoruz? Bir tane müennes var. Manasını bilmesek de bunu buraya indirebiliriz. Çünkü diğerleri uymaz. Fiil müennes olduğu için faili de müennes olarak gelmiş. Halime aynanın önünde duruyor. Evet arkadaşlar, İmam Hatip 12. sınıf Arapça 1. dönem 1. yazılı sınav sorularını, bunlar sınavlarda çıkmış, çıkması da muhtemel bundan sonrası için onları çözmeye devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çeviriniz. El-akidetu hiyel imanu'llezî vakkara sebete fil kalp. Akide nedir arkadaşlar? Buraya Türkçe manalarını yazdım arkadaşlar size kolay olsun diye. Akide kalpte sabit olan imandır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ messel insâne durrun da'a rabbahu durrun da'a rabbahu muniben ileyh. İnsanın başına bir sıkıntı gelince Rabbine yönelerek ona yalvarır. Evet, birinci ayet-i kerime manası bu şekilde arkadaşlar. İkinci ayet-i kerimeye bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Keteballahu le'aglibenne ene ve rusuli. Allah elbette ben ve elçilerim. Burayı düzeltebiliriz arkadaşlar. Hemen düzeltelim. Peygamberlerim galip geleceğiz diye yazmıştır. Keteballahu, Allah yazdı. Le'aglibenne, elbette galip geleceğim. Ene ben ve rusuli, peygamberlerim, rasullerim. Evet, ikinci, üçüncü ayet-i kerime arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ messed-zurru fil bahri zalle men ted'ûne illâ iyyâh. Denizde başınıza bir musibet geldiğinde ondan başka bütün yalvardıklarınız kaybolup gider. O sizi kurtarıp karaya çıkardığında yine eski halinize dönersiniz. İnsanoğlu çok nankördür. Buradaki ayet-i kerime arkadaşlar şu birinci nokta var ya, buraya kadar. Devamı olduğu için onu da buraya yazdım. Bilginiz olsun. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْاِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّب۪يلِ. Sadakallahu azim. Kim imanı küfre değiştirirse şüphesiz dosdoğru yoldan sapmış olur. Tebeddül, bedel yerine demek. Bunu tefeul babına naklettiğimiz zaman tebeddele yetebeddelu. وَمَنْ yetebeddel, yetebeddeludur arkadaşlar. Niçin buradaki yetebeddelli diye harekelendi?
Aslında buradaki men arkadaşlar fiili muzari cezmedenler. Bunun aslı men yetebeddeldir. Ama bir kaide var. Çünkü diğerinin ilerinde lam-ı tarif olduğu için geçiş yapmak icap ediyor. Es-sakinu izâ hurrike hurrike bil kesr. Sakinler harekelendiği zaman kesre ile, esre ile harekelenir. Onun için ve men yetebeddelil küfra. Bir fiile bakın, eğer ki sonunda bu şekilde bir kesre varsa bu kaideden dolayıdır. Burada messe arkadaşlar, messe yemüssü sülasi mücerredin birinci babından muzafir bir fiildir. Bunun sülasi bedele demiştik. Tefaul babından olduğu için humasi 5 harfli bir fiil oluyor. Dalle yadillu. Bu da sülasi mücerredin ikinci babından muzaf. Muzaf ne demektir arkadaşlar? Fail, aynel ve lamel fiili aynı. Aslı bunun zaleledir. Dalale. Ketebe bu sahih bir fiildir. Çünkü vav ya elif olmadığı gibi hemze şedde de yok. Yani en kolay olan diyelim fiillerden sahih olanları. Çünkü sonunda bu şekilde şedde olduğu zaman, yani muzaf olduğu zaman veya vav ya harf illetlerden burada olduğu gibi bir olduğu zaman onun tasrifi, çekimi biraz daha zor oluyor. Da'a yed'u işte geldi arkadaşlar. Bu nakıs bir fiildir. Da'a yed'u da'veten. Tülâsi mücerredin birinci babından da'a yed'u da'veten lamel fiilinde, yani biliyorsunuz 3 harf. Birinci harf fail fiili, ortadaki aynel fiili, sondaki lamel fiili. Sondaki lamel fiili dediğimiz harf eğer ki harf illetten biri olursa vav ya eliften, elif demeyelim o zaman mehmuze girer. Vav ya'dan biri olarak gelirse o zaman o nakıs olur. Noksan olmuş olur. Şöyle bakıyoruz zaten harfin biri yok gibi. Yani bunu böyle değil ama siz hatırlayınız diye bu şekilde söyledim arkadaşlar. Da'a yedu da'veten. Bir de bunun şeyi vardır arkadaşlar. Bu vavi ya'yı olanı vardır. O da rama yermi ramyen. Termihim bihicaretin min siccil. Fil suresinde geçiyor. Evet arkadaşlar, kısaca bu şekilde buraları ne yapmış olduk? İşlemiş olduk. Sınavlara hazırlık soruları bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni de bulunmayı unutmayınız. Bu arada kapatmadan önce bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Dini hikayeler, oynatma listelerinde dini hikayeler var. 13 tane belgesel olarak hazırladım. Onlar da derslerden sıkıldığınız zaman dinleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'as-selame ilellika fi emanillah.